Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi geldik Kardemir D grubuna, haftalık kapanışlarını asla 24.70 liranın altında yapmamalı. Bu bugüne özel bir rakam değil. Ben bu rakamı yaklaşık 4 aydan beri anlatıyorum. 24.70-25 lira çok önemli diye. Yaklaşık 4 ay önce de aynı şey, yine aynı şey. Yani koca sene yapılan her şey boşa gitti. Zaten ancak kaşıkla verdi aylarca. Kepçeyle 3-5 günde geri aldı tekrar Kardemir'de yatırımcısından verdiklerini, kazancını. Bu yüzden bu sene maalesef Kardemir'de yine çok zayıf olmaya devam ediyor. Ettiği altında. Yani 35-40'lar aslında olması lazım Kardemir'de ama hala ucuz olmaya devam ediyor. Özellikle eğer 24-70-25 bandı patlarsa da şirket daha da ucuzlayabilir diye hatta düşünüyoruz. Şu anda ucuz ama daha da ucuzlama riski ortaya çıkabilir. Yani olay o.
Bu yüzden trend desteklerini aşağı patlatan hem majör desteklerini hem bence buradan gelen ana trendlerini aşağı kırdığı için iyi değerlendiremiyoruz şirketi. Şu anda 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamanın da altında. Majör yükselen trend, üst trend direnci olan 27, 50, 28, 30 bandının hala şirketi altında olmaya devam ediyor. Bunların altında oluyor olmak da şirketi hep tabii ki de düşüş yönlü eğilimlerin olasılığı her ne kadar açık olsa da hep zayıf, hep önü engellerle dolu anlamına geliyor. RSI de patladı bu hafta. Trend desen yok, üst trend direnci desen yok. Zaten 30'dan beri kısa vadeli negatif, 27.528'den beri de orta vadeli negatif diye anlatıyoruz. Geriye son rakam kaldı. RSI de zayıf çünkü biliyorsunuz ki. Geriye son fiyat kaldı. 24.70-25. Eğer bunun altı kapanış yapılırsa ve 25'ten üstün tutunmalar yaşanamazsa bugün ve önümüzdeki süreçte düşüş yönlü eğilim riski daha da artabilir ve daha da ucuzlama riski 23.70 hedef 1, ardından 22.40, 27, 20 aralığı hedef 2 gibi fiyatları tartışmaya başlarız bilginize. Ve Erdemir yine her geçen gün olduğu gibi yatırımcısını mağdur etmeye devam ediyor. Dün de gelen bilançoda konuşulacak bir şey yok. Her geçen gün daha kötüye doğru ilerliyoruz maalesef. Teknik manada da bu durum böyle. Mali anlamda da zaten çok bu sene temettü ödemesinde bulunmadı. Ben gelecek senede de önümüzdeki süreçte de temettü beklemediğimi öncelikle ifade edeyim. Bu mevcut yapıda şirketin temettü ödememesi daha hayırlı olur şirketin temel anlamda yapısı için. Bu yüzden hem böyle bir görüntü var zaten, temettü beklentileri yok. Eskiden Erdemir bilanço gönderdiği zaman temettü hesabı yapardık. Artık böyle bir şey yok tabii ki de, hem bunları düşünmüyoruz. Bunlar zor zamanlar şirketler için. Tabii ki de gelecekte tekrar piyasanın toparlanması ile birlikte, ama bak gelecekte diyoruz. Daha bugün bunları söylemeyeceğiz. O yüzden bilançoda yorumlanacak bir şey yok. Daha önce de temel anlamda analiz etmiştik. Şirket etti, ederler zaten baktığımızda çok bir cazibesi şirketin zaten yoktu. Hala da bu gönderilen bilançoda maalesef yatırımcısı için iyi haberler sunmuyor. Hani işin gerçeği bu. Zaten hep size bugüne kadar şirketin teknik manada negatif olduğunu, 45-48'den beri düşeceğini ve şirketin en az 40'lara kadar ineceğinden bahsetmiştim. 40 liraya bırakın 38'e bile şirket indi. Benim bile beklentimi şirket maalesef teknik manada aştı. Mali anlamda zayıf, bilançoda negatif geldi. Herhangi bir şekilde bir girişim yok şirketle alakalı bilginize. Bu süreç daha devam edecek gibi duruyor. Biraz daha bu şirketin sancıları sürecek. Gelen bilanço olan dışı değil. Onu da ifade edelim. Bunun yanında zaten çok mükemmel bir şey gelmiş olsa pozitif yansırdı şirket, ama pozitif yansıyacak bir şirketin yapısı da yok. Çok dağıldı şirketin takası da aynı zamanda. O yüzden biraz daha işimiz var Erdemir tarafında. Çok olağan dışı bir şeyler bekleyemiyoruz maalesef diye ifade ediyoruz. Bunun dışında teknik manada konuşursak bilançonun negatif gelmesiyle birlikte şirket tarafına baktığımızda %1,5'luk bugün de bir düşüş yönlü eğilim var ve 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hatta 200 günlük ortalaması bile altında kalan nadir şirketlerden olmaya devam ediyor Borsa İstanbul'da. Düşen bantlar hala devam eden, ara düşen, ana düşen hepsi devam ediyor. Yükselen trend desteklerimiz vardı. 2021 yılından gelen bizi tutmaya hep çalışan, onların tekrar bir kez daha altına inildi ve bu hafta pullback yapılarak trend kırılım onayı da alınmış olundu.
Bu da bitti. Aynı zamanda şirkette bir 39.540 aralığı diye ifade ettiğimiz şurada bir ara yatay destek seviyesi vardı. O da test edildi bu hafta ve üst kapanışlar gelemedi. O da patladı. Kaç etti? 6. kriter de bu. Düşen bant devam ediyor. Ana düşen devam ediyor. Etti 8. O yüzden zaten trendler daha en başta patladı biliyorsunuz ki daha en başta size anlattım 46'dan beri düşüş bekliyoruz diye. Bu da yok. RSI düşmeye devam ediyor. 50'lerin de altında. 10 tane kriter var. Bilançoda negatif zaten baktığımızda çok öyle olan dışı bir değişiklik yok. Anlatılacak bir şey yok. Yani gelecekte düzelir mi? Şimdi bilançoları her geçen gün daha çok zayıflıyor. Hala da iyi bir haber göremiyoruz. Tabii ki de bilançolar toparladığı zaman tabii ki şirketler geri kaldılar. Bunu söylüyoruz. Tabii ki Erdemir geri kaldı. Tabii ki Ereğli Demir Çelik Fabrikası gibi bir şirket. Tabii ki de bu fiyatlar hak etmiyor ama temel yapı belli şu anda. Bu bilançolar düzelmeden, bu teknik düzelmeden işler zor. İleride düzelmez mi? Tabii ki düzelecektir işler düzeldiği zaman ama işlerin düzelmesi lazım önce. Bunlar düzelmeden gidip de düzelir. Yani hayalden konuşmak. Tamamen teknikten, matematikten, mantıktan uzak bir durum. Teknik belli. Şimdi gelecekteki 3 sene sonrayı nereden bilelim? Neye göre anlatalım? Tahminde mi bulunalım? Her geçen gün daha farklı işler farklı tarafa doğru ilerliyor. Her geçen gün daha farklı bir gündem, her geçen gün daha farklı bir makroekonomik veri görüyoruz. Yani her geçen gün ülkemizin her geçen gün dakikada gündemi değişirken 2 yıl sonra, bundan 1 yıl önce, 2 yıl önce mükemmel bilançolar bekleniyordu. Ne oldu o herkesin beklediği tahminler? Suya düştü. Kimse ağzını açıp da o tahminleri anlatmıyor. Hani 2 yıl önce baktığımızda şirketin 100-150 fiyatlarda olacağını, şirketin inanılmaz temettü ödeyeceğini. Dediğim gibi tahmin bunlar. Gerçeklik payı yok. Tamamen her şey suni, beklentiye dayalı. Geçmişe göre bir tahminde bulunuyorsun. O yüzden şu an tahminle iş yürümez. Bugüne kadar 2022'de ne tahminler vardı? Bugün bu şirketlerin 150 lirada olması bekleyenler vardı. Ne oldu şirket? Bu sene en büyük kaybettiren şirket. En büyük, tamamen eridi yatırımcı. 2022'den beri şirketin fiyatları aynı, farkındaysanız. Temettü de desen yok. Hala da fiyatlar aynı. 2022'den beri 566 gün oldu. Şirket erimeye devam ediyor. İsterseniz dolar bazlı grafiğini açayım. Erimeyi, gerçek erimeyi görün. O yüzden tahminden ibaret. O tahminlere baktığınız zaman önümüzdeki seneye göre tahminlerde bulunmak bana doğru gelmiyor hala. Bakın buyurun. Yaklaşık olarak 2023'ten beri mevcut dolar bazlı değer kaybı zirveden %52. Ya da baktığımız zaman dipten aldığını zannedenler bile 2020'den beri alanlar, kenara koyanlar bile hala %10 zararda. 2021'de almışsın. Düşünün bakın, herkes zararda. Kim nereden almışsa kaybetmeye devam ediyor. Erdemir tarafında bak dolar bazlı da anlatmıştım daha önce. 1 dolar 47 sent, 1 dolar 52 sent üstüne kapattı kapattı, kapatamazsa daha fazla düşüşünü eğilim ortaya çıkar diye. Bak hedef neydi? 1.37 yine geldi. Şimdi 1 dolar 37 sent patlarsa daha fazla düşüşün eğilim devam edebilir Erdemir tarafında, haberiniz olsun. Yani hala anlatacak pek bir şey söz konusu değil. Her geçen gün düşüşün eğilim hala sürüyor. Aynı şekilde İskenderun Demir Çelik Fabrikası baktığımız zaman o da 35 lira 70 kuruşluk mevcut fiyatlamasında şirketimizin yine burada da negatif olmaya devam ettiğini görmekteyiz. Erdemir'de teknik manada 39.50-40 Negatifliğin bitmesi, 43 toparlanmanın başlaması için anlatıyoruz. İskenderun'da için ise 37.50-36.50 aralığını hala önemli buluyoruz. Bunun altına kapanışları daha da ciddi negatif olarak değerlendiriyoruz. Bu yok hala 36.50-37.50 üstünü kapatan hala bir İskenderun yok. 200 günlük ortalamasının hala baktığımızda sınırında. 57 günlük, 20 günlük, 100 günlük ortalamasının hala altında. Ana düşen devam ediyor. Ara düşen devam ediyor. Yatay dirençlerin zaten 43-44 bandının şirketi altında. Yükselen trend desen zaten şirkette yok. RSI zaten desen her geçen gün düşmeye devam ediyor. Şimdi böyle bir durum varken bu şirkette trend, düşen trendler, ana trendler, yatay desteklerin altında olan bir şirket gördükçe, RSI düşmeye devam ettikçe pozitif bir şey ifade bu yüzden edemiyoruz. 44'e geldiği günden beri anlatıyorum size. Şirketin hedefi en az 39.540 diye geldi ama beklentimin bile altına indi. 35.700'e bile şirket indi. Bu yüzden hala negatifliğinin devam ettiğini ve daha da devam da etme riskinin sürdüğünü, haftalık kapanışlar 37-50 üstüne gelmeden pek bir beklentiye girmememiz gerektiğini, 40 üstüne atmadan toparlayamayacağını, 43-44 üstüne atmadan da yükselemeyeceğini ifade ediyoruz. Bunların üstüne atmadıkça bir beklentiye girmiyoruz. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın.
2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.